Bakanlık yeni bir kentsel dönüşüm başkanlığı kurulması hakkında bir kanun çıkarttı. Bu kentsel dönüşüm genel müdürlüğünü TOKİ gibi, TOKİ başkanlığı gibi kentsel dönüşüm başkanlığı haline getirdi ve yetkilerin tümünü daha genişletecek şekilde merkezileştirdi.
Benim
Bırakın belediyelere bir komisyon marifetiyle rezerv alan ilanını sormayı, bu rezerv alan ilanını eskiden sadece yeni yerleşme alanlarında diye yazan hükmü yasada kaldırıp meskun alanlarda da ilan edilebilir hale getirdi. Vatandaş da buradan endişeleniyor. Bu sefer daha önceki karnesine bakan vatandaş dedi ki beni koruyan, benim hassasiyetlerimi gözeten bir şey olmaktan öte başka hassasiyetler içeriyor.
Benim halim ne olacak?
Siz askeri alanı imara açtığınızda bana vermek yerine lüks konut yaptınız. Yeşil alanı imara açtığınızda ben ev sahibi olamadım. Birileri 5. konutuna sahip oldu. Bu alanları imara açan ya da yapılaşma koşullarını değiştiren bir şey yaptığınızda beni başka bir yere gönderip evimden eder misiniz diye düşünmeye başladı.